Hiç bu kadar yargısız, eğitimsiz, terbiyesiz kalmamıştı Türkiye. Yani televizyonları açtığım zaman yemek programında bile terbiyesiz insanların birbirine çemkirmesini dinliyorum. Siyaseti zaten bıraktım. Orada sadece kavga var. Ben mesela Anadolu hanımefendileri geliyorlar yemek yarışmasına. Anadolu hanımefendisi diye bir tip vardı. Size ikram etmekten hoşlanan, yedirmekten, içirmekten zevk alan insanlar. Onlar yemek yapacak. Ben de evde yemeğimi kendim yaptığım için bakayım, öğreneyim ne yapıyorlar diye. Açıyorum. Birbirlerinin yemeklerini tenkit etseler razıyım. Birbirlerine saldırıyorlar. Bunu şikayet ettiğim zaman ben bu reyting yapıyormuş. Yani Türk milleti televizyonu seyrede seyrede terbiyesiz oldu.
Reytingde bir bela var efendim.
Şimdi ben RTÜK'e soruyorum. RTÜK niye Türk insanının terbiyesiz olmasına bu kadar müsaade ediyor? Niçin insanları birbirine saldı? Yoksa seyredilmiyormuş. Seyrederdik eskiden.